Merhabalar. Bazı izleyicilerimizden bir takım sorular aldık. Bugün onları tek tek yanıtlamaya çalışacağım. İlk soru NGS ile ilgiliydi. NGS yeni jenerasyon sekanslama, yani DNA'mızı çok büyük miktarlardaki DNA'yı sekanslamamızı sağlayan bir teknoloji. Bu anlamda bu teknoloji önümüzü çok açtı. Yani büyük miktarlarda DNA'yı sekanslaması, dizilemesi. Bildiğiniz üzere genetik hastalıklar bu DNA zincirimizde, DNA'mızdaki olan hatalardan kaynaklanıyor. Bu makineler da bu dizileri, tüm DNA'yı, tüm genomu sekanslayarak bu hataların nerede olduğunu bulmamızı kolaylaştırıyor, sağlıyor. Çok önümüzü açan bir teknoloji. Bu sayede çok hızlı adımlar attık hastalıkları teşhis etmede. Biz bu teknolojiyi ayrıca embriyoları taramada da kullanıyoruz. Bu çok önemli. Tüp bebek hastalarımız için söylüyorum bu kısmı. Embriyoların kromozomları hakkında bilgi de edinebiliyoruz bu teknoloji sayesinde. Her kromozoma ait belli bölgeleri tarayarak bu teknolojiyle kromozomları sayısal olarak ve yapısal olarak kontrolden geçirebiliyoruz. Örneğin Down sendromu gibi hastalıkları yakalayabildiğimiz gibi translokasyon dediğimiz çok küçük değişimleri bile bu teknolojiyle embriyo seviyesinde yakalamak mümkün oluyor bizim için. Ve anneye sağlıklı embriyoyu transfer ediyoruz.